İkincisi ibadette takva. Ne kadar ibadet gafletten uzak bir ibadet ifade etse o kadar takvaya yaklaşılır. O ibadet de insanı tekamül ettirir. Namaz, evet, şekil olarak, fıkhi olarak biliyoruz. Bak, namazın esas hikmet tarafı Cenab-ı Hak'la mülakat. Cenab-ı Hakk'a maddi ve manevi ihtiyaçlarımızı arz etme. Fatiha en güzel bir dua. Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tesbihatlar var. Allahu Ekber diyerek, Ya Rabbi sen sonsuz büyüksün diyerek bütün gafleti arkaya atmakla namaz başlıyor. Namazın seviyesini gösteren nedir? Ne kadar bizim namazımız doğru bir namaz? Çünkü namaz fahşadan, münkerden korur buyuruyor. Aile hayatımız nasıl? Ticari hayatımız nasıl? Memuriyet hayatımız nasıl? Bu bizim namazımızın bir röntgenini gösteriyor. Namaz eğer fayda vermiyorsa, kalp bir takım galatlarla doluysa Cenab-ı Hak feveylün lil musallin buyuruyor. Namazı kılmak Kur'an'ı ifadeyle yuhafizun geliyor. Namazı muhafaza ederler. Namazı ikame ederler. Hakkıyla kılarlar. Daimun namazda daimdirler. Mevlana diyor ki yani namazdaki hali namazdan sonra devam ettirmek lazım. Yani namazda nasıl masivadan uzaklaşıyorsun? Namazdan sonra da yine diğer namaza kadar o şekilde masivadan uzaklaşmak. Yani Allah'tan seni uzaklaştıracak her şeyden uzaklaşabilme. İki namaz arasında da. Ankebut suresinde Resulüm sana vahyedilen kitabı oku, Kur'an oku ve namazını kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar buyuruluyor. Nasıl fıkhen bir taharete ihtiyaç var namaza başlamada, bir abdest alma ihtiyaç var. Kalben de bir huşuğa ihtiyaç var. Kalbin bir duyarlı haline gelmesi, kimin huzurunda olduğunu farkında olması.
Sallallahu aleyhi ve sellem sakalıyla oynayan birisini gördü. Bakın dedi, şu kişinin kalbi eğer huşu halinde olsaydı azaları da huşu içinde olurdu. Yine bir gün Huzeyfe radıyallahu anh mescide gelip bir kişinin namaz kıldığını ancak rükû ve secdeleri tam olmadığını görmüştü. Namazdan sonra kaç sene böyle namaz kılıyorsun dedi. Şu kadar zamandır dedi. Peki dedi, bu şekilde devam eden ölecek olsan onu bir ikaz etti. Ona nasıl namaz kılacağını öğretti. Kişi namazını hafif kılabilir buyuruyor Efendimiz. Yani kısa sürelerle kılabilir. Ancak rükû ve secdeleri tam olmak şartıyla buyuruluyor. Yani Semiyallahu limen hamid dedikten sonra Rabbena ve lekel hamd bir dimdik bir durması lazım. Dışarıdaki bir kimsenin bu dimdik görmesi lazım. İki secde arasında yine dimdik durumu bir Subhanallah diyecek kadar bir duruşta olması lazım. Ki bir huşu meydana gelsin. Bir kişi geldi namaz kıldı. Efendim kum fesalli dedi. Kalk namaz kıl dedi. Kıldım dedi. Yok dedi. Sen namaz kılmadın. Kum, yine kum fesalli dedi. Adam kıl, kılmadı. Ondan bir huzurla kılmaya başladı. E şimdi namaz kıldım buyurdu. Oruç, oruçta takva, oruç bir riyazat hali. Yani helalleri asgaride kullanma. Yarım gün helallerden mahrum kalıyorsun. Orucu bütün hayatım yaygınlaşma bir riyazat halinde yaşayabilmek. Yani oburluktan, ifratlardan kaçınabilme. Demek ki ne kadar haramlardan, ne kadar şüphelilerden kaçınacağız. Yani orucun verdiği talimat. Orucun verdiği talimat, yarım bardak bir suya bir dilim ekmeğe muhtaç kalıyorsun. Ne kadar Cenab-ı Hakk'a muhtaçsın. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetinin kadrini düşünme. Cenab-ı Hak muhtelif yarattı insanları. Senin merhametinin artması, açlara karşı şefkatinin, acımanın artması. Bu çok mühim. Arttıkça onları hayra yönlendiriyorsun. Bu kurban şeyinde Afrika'da kurbanlar kesildi. Zengibar mı? Orada bir köy halkı internette var, Müslüman oluyor. O kabile reisleri geliyor, siz kimsiniz diyorlar. Niye burada kurban kesiyorsunuz diyorlar. İslam'daki merhameti anlatıyorlar onlar da. İnternette var, bütün köy halkı Müslüman oluyor. Onun için kulda merhamet artacak. Bütün kainat, bütün mahlukatın Allah'ı da aynı, bizim Allah'ımız da aynı. Tek bir Allah var, hepimizin Rabbi. Onun için Halik'in nazarı bütün mahlukata bakabilme.
Orucun, namazın getirdiği ayrı, orucun getirdiği ayrı. Sadakanın getirdiği, infakın getirdiği ayrı. Mal kimindir şuuruna varabilmek. Komünistler mal toplumundur diyor. Kapitalistler mal fertlerindir diyor. İslam ise mal Allah'ındır diyor. El mülkü lillah diyor. Yani kul bir tasarrufçusudur. Emanetçisidir kul. Emaneti kullanıyor. Ne israf etmeye hakkı var ne de cimrilik etmeye hakkı var. Her ibadetin verdiği ayrı ayrı. Onun için bu mallar iki uçlu bıçak gibi varlıklar. Hem cennet yolcusu yapar, aksi halde eğer kendine kullanırsa, merhametten uzaksa kötü bir akıbet. Ölçü nedir burada? Ölçü işte Eshab-ı Kiram'ı Cenab-ı Hak gösteriyor. Muhacirler ve Ensar buyuruyor. Onlar tabi olarak ihsan sahipleri. Kime sadaka veriyorsun? Ahmet'e, Mehmet'e mi? Değil, öyle istemiyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'a sadaka, ya uzun sadakat ben alırım diyor. Yani bir verdiğin kimse bir iltifat, bir alaka, bir şöhret olmayacak. Araya bir nefsin girmeyecek. Lillah olacak. Sadakada takva, zekatta takva. Hac, evet şekil olarak yorucu bir ibadet. Hem mali hem bedeni ibadet. Yani bedeni ve malden ziyade ruhun oradan bir şeyler alması lazım. Bir kefen iklimini unutmama lazım. Birkaç gün kefenle geziyorsun. Orada yarını görmen lazım. İbrahim Aleyhisselam'ın fedakarlığını düşünmen lazım. Niye şeytanı taşlıyorsun? Niye Hazreti İbrahim Aleyhisselam şeytanı taşladı, İsmail Aleyhisselam taşladı? Biz ne kadar şeytanı taşlıyoruz? Ne kadar amel-i salihlerle şeytanı taşlıyoruz? Bak Cenab-ı Hak o şeytan taşlamayı kıyamete kadar bir rükün haline getirdi. Nasıl o vesveseyi bertaraf ettiler? Ki büyük fedakarlığa girdiler. Yine hacda refes yok, fısk yok, cidal yok buyuruyor. Labali hareketler yok. Fıska meyil yok. Allah'ı uzaklaştıran şeye meyil yok. Cidal yok, mücadele, kavga vesaire şu bu yok. Bunu bütün hayatımı teşmil edebilme. Yine bakıyorum bir otu koparma yok, yaş bir dalı koparma yok. Av avlama yok, avcıya avı gösterme yok. Nezaket, zarafet, incelik, hassasiyet, merhamet, şefkat, bunu bütün hayatın her safhasına yaygınlaştırabilme. Yani ibadetlerde huşu, takva.